Bilgi vermek ve konuşmalarını yapmak üzere İlkadım Belediye Başkanımız Sayın Necattin Demirtaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Tabi buranın eski halini bilenler var, burada oturanlar bilir. Burası eskiden sağlık ocağı olarak kullanılan bir yer idi. Burayı biz elden geçirdik, pırıl pırıl bir hale getirdik. Bir tarafta başka bir hizmet yapacağız burada. Burada da hem kreş hem de onların ebeveynlerinin biçki dikiş gibi kurslarla onlar da burada hizmet etmiş olacağız. Tabii kreş meselesi bizim için gerçekten çok önemli. Şu anda 8.'ini açmış oluyoruz. 61 mahallemiz var. Bunun 50 tanesi normal mahalle, işte 10 tanesi de köy niteliğinde mahalle şeklinde. Şu anda bu sayıyı giderek uygun alan bulduğumuz zaman açmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar 8 tane açtık. 500'e yakın öğrencimiz var. Kursiyerimiz ne kadardır? 300. 350 kursiyerimiz var. Dolayısıyla bu hizmetler kervana devam ediyor. Bunu önemsiyorum. Niye? Bizim zamanımızda böyle bir imkan yoktu. Dar gelirli ailelerin çocuklarının sokakta saldım bayır Allah gayra şekliyle hayatlarını sürdürüyorlardı. Biz burada bir fırsat vermiş oluyoruz yavrularımıza. Onların kişilik ve kimlik kazanmalarında etkili olacağını düşünüyoruz.
Buradayız başkanım.
Evet. Allah hayırlı uğurlu eylesin diyoruz. Bismillah. Bismillah.
Hayırlı olsun efendim.
Çocuklar aşağıda. Bir sınıf burada var.
Köyümüz için çok büyük bir Evet.
Recep burada.